Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün günün adayları haritasında oynayacağız. Haritalarında oynayacağız. Soygun modunda. Misafirimiz var. Yine Mandalorian'la birlikteyiz. Bugün Max'i aldım. Bu şekilde oynamayı düşünüyorum. Sonraki oyunlarda savaşçı değişikliğine giderim. Şimdilik başlıyoruz. Hadi bakalım.
3, 2, 1, blast off!
Evet.
Go, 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 go!
Şuradan bir şöyle zıplayalım. Evet, bizim Şelicik burada. Şelicik, Şelicik. Ona lan sen nerede çıktın be? Abi şaka gibisin ya.
Let's go, come on, zip, zip.
Hop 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 hop. Ne oha? Nasıl oğlum? Oy oy. Hadi ha gayret, ha gayret, ha gayret. Ha gayret, hayır, hayır. Abi %4 kaldı ya. Lan. Hah. İyi, güzel. Gayet iyi. Ama biraz daha yavaş kalsaydılar yenilebilirdik. O da ayrı mesele. Neyse, haritaya gelelim. Harita güzeldi arkadaşlar. Değişik kemik aksesuarları kullanmışlar böyle. Güzel olmuş. Hoştu. Klasik soygun haritaları gibiydi. O yüzden like atıyorum. Evet. Gel gelelim ikinci maçımıza. Hadi bakalım. Evet. Colt. Hadi bakalım Colt. Umarım aksesuarın vardır. Ya arkadaşım seni hiç sevmiyorum ya. Vallahi Edgar seni hiç sevmiyorum ya. Evet. Bir saniye. Dur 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 dur. Uf, vallahi var ya. Bu kadar güzel olur bir şey ya. Abi o rampa var ya, bir kalktı böyle. Edgar'ı attı böyle uzaklara. Ben de böyle mutlu oldum, anlatamam size ya. Evet, gayet iyi. Haritaya gelince farklı olmuş. Allah var. Klasik soygun haritalarına tabii ki de benzemiyor. Farklı biraz. Güzeldi arkadaşlar. Yani fena değildi. O yüzden like atıyorum.
Let's go, come on, zip, zip.
Evet. Max'le son maçımız olsun. Sonra savaşçı değişikliği yaparız. Evet. Lan Poco fena vuruyor ya. Destek gibi vurmuyor yani, o kesin. Evet. Gayet iyi. Güzel. Haritaya gelince. Ya arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Ya like atacağım öncelikle. Dislike atmayacağım ama şöyle bir eksiğini söyleyeyim. Ya böyle haritalardan çok görüyoruz artık ya. Yani ne bileyim. Çok klişe oldu. Bence biraz daha üretici olabilirler. Yani kasanın yanına karşı takımı koyuyor işte. Karşılıklı ulaşamadan birbirlerine sadece kasaya odaklanıyorlar. Ben biraz daha takımlar birbirini görebilir o manada. Sadece sırf kasaya yönelik olmamalı. Takımlar da biraz birbiriyle rekabet etmeli. Ondan sonra kasaya yönelilmeli diye düşünüyorum. Ama like atacağım yine de. Evet. Şimdi savaşçı değişikliği yapalım. Kimi alalım? Kimi alalım? Evet. Kimi alalım? Bo'yu alalım. Evet, hadi bakalım. Mando da değiştirmiş. Hadi bakalım Mando. Evet. Bu ne? Ya bak işte vallahi kusura bakmasın ama böyle haritalardan hiç haz etmiyorum ya. Abi gereksiz oyun uzuyor yani. Ne karşı tarafla bağı kurabiliyoruz, ne kasaya ulaşabiliyoruz. Gerek yok ya. Evet. Evet. Güzel. Evet. Ya dediğim gibi maalesef dislike atacağım. Çünkü ben çok fazla böyle yolun uzatılması taraftarı değilim yani. Hedefi uzaklaştırıyor ve yani bilmiyorum, çok fazla bir birbiriyle zaten karşı takımla zaten bir iletişimsizlik var. Ya bir de ekstra bir zorluk çıkıyor yani. Bence gerek yok böyle bir şeye. O yüzden maalesef dislike atıyorum.
Evet. Bir maç daha atalım bu oyla. Hadi bakalım. <laughs> Evet Mando. Seninleyiz. Evet. Yine aynı tür harita. Ne lan? Lan! Ne hayret bir şeysin ya. Daryl var ya, sen çok fenasın ha. Vallahi sen çok fenasın. Ama bir işe yaramadı Daryl. Üzgünüm. Emeklerin boşa çıktı dostum. Evet. Az önce buna benzer bir haritayla oynadık arkadaşlar. Ona like attım ve açıklamada da bulundum. O yüzden hak yemeyelim. Buna da like atacağız. Evet. Şimdi savaşçı değişikliği yapalım. Koltuğu alalım. Hadi bakalım. Bir de onunla atalım maçlarımızı. Colt'la da iyi oluyor soygun. Bu aralar oyuncu bulunmuyor ya. Sıkıntı yaşıyor baksanıza Brawl Stars. Evet. Ne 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 ne. Hı. Koş. Oha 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 oha. O neydi öyle ya? Allah aşkına ne yapıyorsun sen bo? Lütfen yapma böyle şeyler ya. Rica ediyorum sana ya. Yapma bro böyle şeyler. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Abi. Vay arkadaş. Şimdi şöyle bir hop. Vallahi bunun şakası yok ha. Bul, sakin ol bro. Sakin ol brocum. Sakin ol kardeşim. Sakin ol ya. Hop dedik. Ne yapıyorsun? Heh. Gayet iyi. Helal Mando. Gayet iyi arkadaşlar. Evet, haritaya gelince. Harita güzeldi arkadaşlar. Gayet bir sıkıntısı yoktu. Hatta oradaki çimenler mi desem artık o şeyler. Gayet iyiydi yani. Haritaya değişik bir hava katmıştı. Klasik soygun haritalarından like atıyorum. Evet, Colt'la son bir maç atalım. Hadi bakalım.
Bu ne şimdi? Brock, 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 Brock. Karşı takım da anlamamış. Bu da bizim gibi. Allah'tan ha, yoksa diğer taraf açılır diye korktum. Tik, bir sakin ol buraya. İstesen buraya gelebilirsin aslında. Niye gelmiyorsun? Hayret, çok basit oldu. Evet, haritaya gelince. Harita klasik soygun haritalarından değildi. Ama güzeldi arkadaşlar. Yani ambiyansı falan hoşuma gitti. Gayet güzel, dekoratif de olmuş. Farklı olmuş. Like atıyorum. Güzeldi. Evet, son maçımız olsun. Son bir savaşçı değişimi yapalım. Şöyle bir bakalım. Bir ağır siklet alalım diyorum. El Primo'yu alalım. Ve kendisiyle artık final yapalım. Hadi bakalım. Evet. Bugün de bir oyuncu. Evet. Şimdi bunlar nereye çıkıyor? Wow. Of. Bu ne ya? Ne oluyoruz lan? Katliam yaptınız ya. Arkadaş sakin olun ya. Ayıp size ya böyle. Yakışıyor mu size bro? Bo bo bo. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeşim ya? Ben şöyle gideyim de bir hemen şu kasayı güzelce bir kıram. Sakin olun. Sakin olun adoslar, sakin olun. Oo, bo, senin için geliyorum. Boğucuk. Burada kaldım lan. Hı. Of, hadi. İşte bu. İşte bu be. Evet. Evet arkadaşlar, gayet güzel. Buna benzer bir harita zaten birinci olmuştu. Güzel harita. Güzel bir haritaydı. O zaman da seviyordum. Like atıyorum arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım bizim kadar eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.